Neler söyledi? Topkapı Sarayı'nın Portreler Galerisi'ndeyiz. Profesör Doktor İlber Ortaylı ile Papa'nın ziyaretini görüşeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buradan başlayayım. Öncelikle burayı bize açtığınız için teşekkür ederiz. Normalde daha önce gelen iki Papa da Topkapı Sarayı'nı ziyaret etmişlerdi. Bu Papa'nın ziyaret programında göremedik sarayı.
O benim için meçhul fakat çok doğrusu mahzun olduk bizi ziyaret etmedikleri için.
Neden olduğunu ama bilmiyorsunuz.
Hayır, malum değil. Yani en azından neden olduğunu tahmin etsem de söylemiyorum. Gelmiyorlar bize. Herhalde vakitleri yok.
Bu ziyarete dair yaptığınız açıklamaların bir etkisi olabilir mi acaba?
Hiç daha evvel öyle bir şey yapmadım. Onun kale alacak ayrıca.
Hocam 3 Papa da Türkiye'yi ziyaret ettiler ve Türkiye'ye verdikleri önemi gösterdiler. Nedir Türkiye'nin önemi?
Dördüncüsü de edecek, beşincisi de edecek.
Nedir önemi Türkiye'nin onlar için?
Türkiye madde bir kere çok önemli bir Müslüman memleket ve laik. Yani tarzı, stili, diplomatik yaklaşımları çok değişik. Yani böyle bir ülkeyi bir dünyanın sözcüsü olarak hiç kimse ihmal edemez. Tabi bunun arkasında bir gelenek yatıyor. Yani milletleri, dinleri idare etmeye alışmış, onun kıvraklığını edinmiş bir memleket var. Burada zaman zaman bazı hatalar olsa da bu bakımdan bırakın Türkiye'yi, İslam dünyasında, Hristiyan dünyasında bile çok olgun yeri olan bir memleket. Onu bir kere bilmemiz lazım ve ona da dikkat etmemiz lazım. Bazılarının zannettiği gibi bu bir zaaf falan değildir, kuvvettir aslında. Tabii Türkiye'nin kendisi de Hristiyanlık tarihinin geçtiği bir yer ama herhalde bir papa bu yaştan sonra buraya turizm yapmak veya hac yapmak için gelmiyor. Üçüncüsü tabii çok önemli bir şey. İkinci Dünya Harbi'nden sonra kiliseler yaklaşma prosedüründeler, sürecindeler. Ortodoksi ve Katolisizm, yani ta 11. 10. asırdan itibaren hatta müthiş bir gerilim ve karşılıklı afaroz içindeyken 13. 14. 15. 16. asırlarda da, yani ta Osmanlı fetihlerine kadar, Türk fetihlerine kadar da feci bir Venedik yönetimi, Ceneviz yönetimi, Doğu Akdeniz'de Katolik baskısı var. O yüzden Ortodokslar üzerinde böyle anılar var kafalarda yani. O ancak Türk fetihleriyle bitmiş. Yani eşitleme dönemi başlamış.
Biraz tarihçiliğinizden istifade etsek, bu ayrılık neden olmuştu Ortodoksi ile Katolikler arasındaki?
Estağfurullah. Efendim şimdi bakınız bir tarihi manzara çizelim. Bu çok önemli.
800'de Charlemagne Batı'da Roma İmparatoru olarak taç giyiyor. Bunu tanımaz burası çünkü Roma burası. Ve böyle çok geri bir dünya yani Orta Çağ'ın Avrupa'sı, Alplerin kuzeyi fevkalade fakir, çok geri. Ziraat geri, sanayi söz konusu değil, ulaşım bile yok. Daha henüz entelektüel müesseselerini kuramamış. Böyle bir şey yok. Bu tabii değişmeye başlıyor. Yani 10. 11. asırda artık böyle bir bitinin kanlanması gibi bir şey söz konusu. Ne olmuş? Kilise rolünü oynamaya başlamış rahatça. Bir entelektüel çevre yaratmaya başlamış. Fransız, Alman, İngiliz, yani daha bunların adı bile tam ortada yok ama bütün bu coğrafyaların aydınları, papazları, laikleri artık yavaş yavaş bir araya gelmeye başlamış. Ve bir dış dünyaya açılma merakı var. Haçlı seferleri arkadan gelecek. Şimdi bu dünya buraya tahammül edemiyor. Yani ona kadar Batı Bizans'ın etkisinde. Kiliseler benziyor, hükümdarların tacı tahtı bile buradaki modele göre. Fakat ondan sonra iş değişmeye başlıyor. Onun yanında tabii birdenbire teolojik kavgalar başlıyor. Burası diyor ki Roma'daki Papa piskoposlar arasında birinci olsun. Tamam, yani ona bu saygıyı gösteriyoruz. Fakat niye uluhiyeti varmış? Niye Tanrı'nın vekili oluyormuş? Sonra siz bu ekanimi selasede baba, oğul, Ruhul Kudüs üçlüsünde ne diye yani oğulla babayı bir tuhaf şekilde yorumluyorsunuz? Bu tercümeniz nedir diyor filioque. Baba ve oğul değil, babayla oğul çevirisi böyle. O Latince'de bir incelik o. Bu bir kavga. Mesela burada ilk konsil toplandığında, konsil değil de toplantı yapıldığında 6. Paul zamanında işte herkes birleşecekler mi falan diye merakla bir teologa sorulmuş ilahiyatçıya. Hayır demiş. Niye filioque demiş. Çok önemli bir mesele.
Yani birleşme çabaları da var bir yandan, öyle değil mi? Bu ayrılıklar.
Efendim ikinci harpten sonra soğuk harbin şeyleri, dünyada ateizmin artması falan bir takım insanları buna sürükledi. Ama bu olmaz, mümkün değil. Yani hayır, Katolik kilisesi Katolik kilisesidir.
Bitmiştir o konu diyorsunuz.
Çok ayrı bir dünyadır. Kendi hiyerarşisi vardır, mülkleri vardır, paraları vardır. Doğu Kilisesi çok ayrı bir dünyadır. Şimdi Doğu Kilisesi komünizm devrinde çok darbe yemiş bir kiliseydi biliyorsunuz. Yani ne bileyim ben, inananların 9%'u tamamıyla sosyalist sistem içinde Özgür değiller, otonomileri sayılmıyor falan. O zamanlar bu gibi şeyler de böyle olabiliyordu ama bugün hiç olmaz. Yani bugün bir Rusya var, koskoca Rusya Kilisesi Ukrayna ile birlikte. Yani ne batısı, batıya karşı olmanın felsefesini, edebiyatını yapıyorlar. Yunanistan ortada yani, Helen dünyası ortada. Vaka İstanbul'daki bizim Patrik Ortodoks dünyasının başıdır yani onun adına dua edilir ama bu o kadar öyle birleşmeye falan gidince olmaz.
Peki
Ortodoks dünyası Katolik dünyası gibi de değil yani, onu da söyleyeyim.
bu ziyaret ama görünen o ki
Bu ziyaret olur, daha da olur.
bir yakınlaşma temayülü müdür bu?
Bundan sonra da olur. Efendim yakınlar zaten ama bütün dünya için söz konusu mu? Yani sorun bakalım Ortodokslara, bir anket yapın. Hepsi çok iyi bakıyor mu buna?
Tabanda öyle bir talep yok yani.
Yani hiç öyle görünmüyor bizim duyduğumuz.
Katolikler arasında, Katolik dünyası.
Bizim işimiz değil tabii yani, onların dini. Biz zaten böyle bir ayrımda ister istemez Ortodoksiyeye yakınlık duyarız. Yani o insanlar adetleri, huyları, dilleri, töreleri itibariyle bizimdirler. Ortodoks Kilisesi, Patrikhane bu ülkenin tarihi bir mirasıdır, parçasıdır. Biz onlara yakınlık duyarız haliyle ama birleşme falan bunlar çok hayal.
Ama Katolik dünyasıyla da temasımız vardır. Katolik dünyası da önemlidir.
Katolik dünyasıyla da temasımız vardır, onu da arz edeyim. Güzel bir soru bu hakikaten. Bakınız Güney Amerika, Afrika'da bir takım ülkeler, Hint'te bir takım gruplar, 25-30 milyonluk Hindistan'da bir Katolik var şeysi, yığını. İşte İtalya mesela, İspanya ve İtalya ile aramız çok iyi. Yani Kuzey Avrupa'daki Katolik dünya ve çevre hariç aslında bizim Katolik dünya ile de